Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün halam bana doğum günü hediyesi olarak bunu aldı. Ve ben de bunu çok sevdim. Şu kutu aldım bir tane ben odamdan. Mamaları koydum. Mamalar bu kadar değildi. Ee, arkadaşım var benim. Onda da bunun köpeklisi varmış. Ee, işte onun mamaları kaybolmuş. Ben de paylaştım mamaları. Şu anda burada bütün mamalar. Yani paylaştığım bütün mamalar. Bir de içinden böyle şeyler çıktı. Bir de e, o sırada biz Burger King'e gitmiştik. Ben de oradan ha, tavşan aldım. Bakın sihirbazlık numarası yapıyorum. Bir dakika. Oldu. Küçük kontrol etmek çok zor çünkü. Tata. <laughs> Neyse şimdi mamalar burada. Mamaları şuraya koyuyorum. Şu sopaları birleştirmemiz gerekiyormuş. Şimdi bunları birleştireceğiz. Bir de ben bunu dışarıda gezdirdim. Altı biraz kirli. Şurası tek tekerlek var. Şuradan da kaka yapıyor. Ben kedimin adını Minnoş koydum. Çok fazla evde gezdirmeyeceğim çünkü ayakları kirli. O yüzden ben bunu sadece dışarıda kullanmak istiyorum. Şimdi bu şeyleri takalım. Şöyle yapacağım. Nerede görünüyorsun? Oh. Oh yani. Onun canı acıdı. Onun canı acıdı, ben ah diyorum onun yerine. Onun yerine ben ah diyeyim. Konuşamayan akıllı telefon. Evet arkadaşlar. Bunlar böyle. Ve şimdi bunları takacağız. Şurasından arkadaşlar, şurasından. Şurası var arkadaşlar böyle. İşte onu bir yere denk getirmemiz gerek. Neresi oldu? Hiç bilmiyorum ama takalım. Sert çene. Taktık arkadaşlar. Hiçbir şeyciği kalmadı. Şimdi bunu kedimize takacağız. Kedimizi alıyoruz. Evet, kedimiz arkadaşlar. Şöyle. Allah, yapamadım. Şöyle kedimiz arkadaşlar. Şimdi kedimizin arkada da bir yeri var. Şöyle. İşte Şimdi bunun ucunu ona denk getireceğiz. Şimdi bunu da taktık arkadaşlar. Evet, üstten böyle tutunca, bu arada çok yumuşak yerlerde gezmiyor. Böyle düz alanlarda gezebiliyor. Şöyle koltukta gezmiyor mesela arkadaşlar. Burası burkuluyor, o yüzden yapmayacağım arkadaşlar. Şimdi şunu çıkartayım. Bir de konuşuyor. Heh, en güzel yerindeydi arkadaşlar. Miyav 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 diyordu. Bir de mırlıyor. Ha, bir de yiyeceğini göstermedim, yiyeceğini kullanışını. Herkes biliyor zaten. Şimdi kulak alıyoruz. Açıyoruz. Şimdi ağzındaki yerden yediriyoruz. Üf, yutamadın. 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 Yuttu. Bunu da yuttu. Bunu da yuttu. Bunu da yuttu. Yuttu sayılır. Bunu da yuttu. Şimdi şimdi oturtacağım. Kaka yaptım. Bir tane daha. Ne kadar yediyse o kadar çok yapıyor arkadaşlar. Orada mamasını yiyince sadece kaka yapıyor. İçinde başka kaka kalmadı. Evet arkadaşlar, bu videomuzu da beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ay, çok yorulmuşum be bugün. Görüşmek üzere.